E, e, balık, laboratuvarda balıkları görecek. Daha biyoçeşitliliğini görecek. Sonra hep birlikte sahile ineceğiz. Bu arada Avrupa Birliği'nden de burada temsilciler var. Ee, şu anda Avrupa Birliği adına Türkiye'deki bu çalışmalar filme alınıyor. Avrupa Birliği kapsamında sunulacak. Sizin okulunuzda artık projenin bir şekilde paydaşı olarak yer alacak. Buyurun. O, o. Nasıl tekrar söyle?
Şey son, sonda bir şey sorabilir miyim acaba?
Tabii tabii buyurun.
O tüp olur mu cam tüp?
Tüp mü?
He, cam tüp. Yok, cam tüp. Bildiğiniz test tüp.
Olur tabii. Neden?
Bir tane alabilir miyim?
Alabilirsin.
Size burada Balina mı? Bu Yunus. Bu da her tarafında var.
And also ghost nets, uh, how can be uh, ghost nets, normal nets, can be ghost net, they are catching.
Gezer. Ne yapıyor? Diğer balıklarla besleniyor. Diğer balıkları yakalayabildiği için geziniyor. Gezinirken yemi alırken giriyor.
Uh,
Ağı hissettiği zaman kaçmaya çalışıyor.
Efendim Ayşe. Hemen önüm önünde oradayız.
Ondan sonra ağı bu şekilde dolanıp kurtulma şansı yok. Yani gidip eğer fırsat bulursanız bazen balıkçıların teknelerden görüyorlar onları ağda. Nefes alamazsalar çok çabuk bir şekilde <coughs> ölüyorlar ve gidiyorlar. Bunlar da Mersin balığı. Mersin balıkları yunuslar gibi yüzeyden gitmezler. Bunlar daha dipten giderler. Yani denizin dip tarafında yüzerler. Yine aynı şekilde böyle bir ağa denk geldiği zaman geliyor, ağı fark ediyor, yakalanıyor. Her tarafa. Özellikle böyle bir ağa çok kolay takılıyor ve ağdan kurtulması çok zor oluyor.
Can be used for fishing activities, it's not usable. They didn't like to put it inside normally, but sometimes yes.
But what, what is the purpose to teach?
Buradaki etkinliğimiz Avrupa Birliği kapsamında, Karadeniz İşbirliği Programı kapsamında yürütülmekte olan Black Nets isimli Avrupa Birliği projesinin şu anda e, ki Black Nets projemizde hayalet ağ dediğimiz balıkçılık amacıyla kullanılmış ve bir şekilde kaybolmuş, atılmış ya da terk edilmiş balıkçılık ekipmanlarının denizde yaratmış olduğu canlıların üzerindeki tehditler ve işte öldürücü etkilerini gençlere anlatmak, e, olası bu etkinin uzun vadeli sonuçlarını aktarmak ve bunların denizden geri alınması ya da e, atılmaması için yapılması gerekenler konusunda gençleri ve balıkçıları, işte halkı bilgilendirmeye çalışıyoruz. E, çünkü çok ciddi miktarda e, yılda yüzlerce balıkçı ağı bir şekilde kayboluyor, Karadeniz'e gidiyor. Karadeniz çok sınırlı bir av sahası olan bir deniz, bizim kıyılarımız özellikle. Dolayısıyla bu ıskarta ağ, hayalet ağ dediğimiz ağlarda denizlerde çok ciddi bir e, tehdit yapıyor. Çünkü ağ denizde kaldığı sürece avlamaya devam ediyor. E, balıkçının kontrol dışına çıktığı için de artık avladığı balıklarda hiçbir şekilde e, yani insanlara da faydası yok, denize de faydası yok. Sadece öldürüyor. Dolayısıyla bu öldürmesinden dolayı hayalet katil ağlar diye geçiyor bunlar. Onları azaltmak için bu proje Black Nets dediğimiz projemizi yürütüyoruz. Dört ülke, Dört ortakla birlikte yapılıyor. Romanya, Bulgaristan, Gürcistan ve Türkiye ortaklığında e, yapılıyor. Amacımız dediğim gibi balıkçılık amacı kullanılan ağların bir şekilde denize bırakılmış olanların geri toplanması ya da azaltılması. E, kirlilik, kirlilik anlamında aslında Karadeniz Avrupa'nın en kirli denizi olarak kabul ediliyor ama balık avcılık noktası, balık ağları, bu dediğimiz hayalet ağlar konusunda da e, ciddi bir kirlilik var. Dünya denizlerinde önde gelen falan demek mümkün değil ama Karadeniz'de hızla kirleniyor. Çünkü Karadeniz'de av sahası sınırlı, su kütlesi sınırlı. Çünkü yüzde on dördü bizim bildiğimiz anlamda oksijenli sulara sahip. Bu anlamda Karadeniz'de bırakılacak ağlar yüzebilen ağlar, bu ağlar yüzebildiği için de çok tehlikeli. O yüzden Karadeniz çok büyük risk altında. Karadeniz çünkü kırılgan bir deniz.
İyi ki bak dönmüş zaten.
Evet, bakın iskorpit yakalanmış.
Sonra baktım böyle kayada böyle duruyor.
Baksana üstüne bayağı.
Ne diyor?
Yüzdürücü. Yüzdürücüyle halatı var. Pek çok yeri midye tutmuş zaten. Bak. Bunu bırakalım.
Evet, bu da misin ağı.
Burada misna var. Üstü midye tutmuş. Daha sonra farklı bir ağ takılmış. Midyeler de tutulmuş. Yüzdürücü yaka, kurşun yaka hepsi üstünde.